Evet değerli dostlar, No doksan dört koşu yolundayız. Burada dünya mutfağı ve Akdeniz mutfağından seçkin örnekler var. Evet, Hataylı şefimiz Ekrem şefim bizleri ağırlıyor. Ekrem şefim, özellikle şu humuslu, üzerinde istiridye mantarı var sanırım. Çok güzel bir ürün, görüntü de çok güzel, lezzeti de çok güzel umarım. Nasıl yapıyorsunuz, bir kısaca anlatır mısın?
Öncelikle hoş geldiniz. E, humus bizim için çok değerli bir ürün. E, ailemden gelen bir reçeteyi uyguluyorum. E, ıspanaklı istiridye mantarlı bir önünüzdeki tabak ıs- ıspanaklı ve istiridye mantarlı. E, bu tabağın yanı sıra bonfileli bir tabağımız da var. Humus bonfile dediğimiz. E, ve akşamları prestij menüsünde zeytinyağlı şekilde de servis ediyoruz. E, kırmızı çizgimizdir diyebilirim humus. Çok önemsediğimiz bir ürün.
Evet, bir diğer niş ürünümüz de bu galiba. Bu nedir?
Evet. E, Napolitan soslu pideli biftek.
Evet, biraz da bundan bahsedelim.
E, evet, bizim ürünümüz.
Sizin ürününüz mü yani bu da?
Kendi yaptığımız pideleri e, tereyağında güzelce kavuruyoruz. Üzerine Napolitan sos ve e, isli yoğurtla beraber e, servis ediyoruz. E, en üstte de patlıcan, kibrit patlıcanla beraber sunuyoruz.
Evet, şurada yine güzel bir ciğer sanırım. Değil mi şefim?
Evet, o bizim hurmalı ciğerimiz.
Bu nedir? Hurmalı ciğer. Evet, bu çok merak ediyorum bu ürünü. Bunu da biraz anlatalım.
E, bu çok zorlu bir üründür aslında. E, uzun çalışmalar sonunda bu reçeteyi çıkarttık. E, önce hurmalarımızı alıyoruz, püre haline getiriyoruz. Daha sonra tereyağı ile beraber hurma, hurma püremizi bir aşağı yukarı yarım saat yoğuruyoruz. Homojenize bir e, hurma püresi ve tereyağının karışımını homojenize edecek şekilde yapıyoruz. Daha sonra bu tereyağıyla pişiriyoruz ciğerimizi. Çok farklı, çok niş bir üründür. E, çok emek ister.
Yani bu ürünü ben e, diyebilirim başka bir yerde yemedim ve görmedim.
Başka hiçbir yerde göremezsiniz.
Sanırım değil mi? Size has bir ürün. Evet, çok merak ediyorum lezzetini.
Evet, kesinlikle başka hiçbir yerde göremezsiniz.
Evet, son olarak tabii burada çok güzel e, salatalarımız var. Bakın şöyle Akdeniz salataları arkadaşlar, ama burada yine şu üründen de bahsedelim. Hemen şefim, Kerem şefim.
Firik, firik, firik antrikot diyoruz buna.
Firik pilavı var değil mi yanında?
Ee, evet, firik pilavımız var.
Evet, bakın.
Ee, firik pilavı da bizim kendi memleketimde çok meşhur ve çok lezzetli bir ürün olduğu için burada kullanmak istedik antrikotla beraber. Ee, üzerine de e, Roquefort'lu aioli sos yapıyoruz. O şekilde servis ediyoruz. Çok keyif alacağınız bir üründür.
Evet, hepsi birbirinden lezzetli ürünler Kerem şefimin elinden arkadaşlar. No doksan dörtte.